Bize bir filansın bu ağacı. Öyle tutarız. Sonra bütün çıkar. Hırsızlar. Hadi. Baba, elmas buldum.
Ne o?
Bir tane yeşil taş.
Yeşil taş mı?
Yerde.
Hmm, yeşil damar. Bakayım. Evet, buraya bir yerden gelmiş bu. Yeşil damar.
Alalım mı? Güzel.
Yeşil damar var zaten oğlum. Sarıkaya'da var. Hadi.
Alsak mı bunu?
Geç gel hadi gel. Gel.
Bir tane de şöyle buldum.
Hadi. Şengül olan Özgür Hanım indir hadi. Gel. Şemsiyeyi düzgün tut.
Bak.
Şemsiyeyi düzgün tut.
Bu daha güzelmiş.
Tamam. Hava, hava açılacak galiba Mehmet Kerem.
Elmas gibi bu.
Dumanlar yükseliyor. Bak yayla tarafı açılıyor.
Nerede biz gittik?
Hadi.
Nerede gidelim?
Tamam.
Değil mi?
Gidelim.
Evet.
Ne
Şu taşı ver.
ne Cevat amcam bizi uyardı yağmur <laughs> konusunda, ne de annen uyardı bizi yağmur konusunda.
Taşı versene. Baba şu taşı versene. Baba.
İkisi de uyarmadılar. Heh, evet.
Baba. Şu taşı versene bana.
Hangi taşı?
Az önce verdim sana.
Ben attım onu.
Nereye?
Attım gitti.